Sizleri Rumeli'den derlediğimiz haber turuyla baş başa bırakıyoruz.
Tunus'un Susa kentindeki Tahir Sefer Lisesi'nde Türk Kültür Günü etkinliği düzenlendi. Etkinlik, Türkiye'nin Tunus'taki eğitim ve kültür diplomasisinin sahadaki somut yansımalarına ev sahipliği yaptı. Türkiye'nin Tunus Büyükelçisi Ahmet Misbah Demircan'ın katılımıyla gerçekleştirilen etkinlikte, farklı liselerde Türkçe öğrenen Tunuslu öğrenciler Türkçeyi aktif biçimde kullanarak kendilerini tanıttı ve öğrenme süreçlerini paylaştı.
Türkçeyi seçmeli ders olarak okuyun. Bu kararı çocukluğumda vermiştim. Çünkü bu dile aşığım. Yaşam tarzlarını, geleneklerini ve yemeklerini seviyorum. Ve tüm bunları televizyon dizileri sayesinde keşfettim.
Programda Türk ve Tunus kültürleri arasındaki ortak unsurlar ön plana çıkarıldı.
Uçan da kuşlara malum olsun. Ben yelkeni olsa atsa da desinler.
Etkinlik kapsamında açılan kültür standında geleneksel Türk Ebru sanatı tanıtıldı. Program Türk mutfağından börek ve baklava ikramıyla sona erdi.
والله نحن سعيد جدا بهذه الصباح مع الشباب، لأن الإنسان عندما يكون مع الشباب يحس نفسه باهي، كلنا باهي.
Bursa Osmangazi Belediyesi yarı yıl tatilinde çocukları dijital dünyanın pasif izleyicileri olmaktan çıkararak bilimin aktif birer parçası haline getiriyor. Osman Gazi Gösteri Merkezi'nde düzenlenen Sömestr Bilim Şenliği ile binlerce öğrenciye ilham kaynağı olacak etkinlik haftası başladı. Belki bu etkinlikler bir çocuğun bilim insanı olma yolundaki ilk adımına vesile olacak. Bursa'nın kalbi Osman Gazi'de sömestr tatili bu yıl sadece bir dinlenme sürecinden öte büyük bir keşif yolculuğuna dönüşüyor. Osman Gazi Belediyesi'nin organize ettiği ve bölgenin en kapsamlı çocuk etkinliklerinden biri olan Sömestr Bilim Şenliği şimdiden büyük ilgi görüyor.
Modern mimarisiyle dikkat çeken Osman Gazi Gösteri Merkezi'nde düzenlenen bu etkinlik, teorik bilginin pratiğe, çocukların merakının ise heyecana dönüştüğü bir deneyim sunuyor. Şenlik, 15'i aşkın farklı atölye istasyonuna ev sahipliği yaparak çocukların bilişsel gelişimini desteklemeyi hedefliyor. Robotik kodlama setlerinden gökyüzünü keşfetmeye olanak tanıyan teleskoplara, kimyasal tepkimelerin renkli dünyasından sürdürülebilir enerji kaynaklarına kadar geniş bir yelpazede hazırlanan programda çocuklar yaparak ve yaşayarak öğrenme metodunu deneyimleyecekler. Osman Gazi Belediye Başkanı etkinlikle ilgili yaptığı açıklamada genç nesillerin teknoloji üreten bireyler olarak yetişmesinin önemine dikkat çekti.
Başka bir tane dene. Yandaki, evet, tamam. Yanına koyuyorsun. Şimdi sıra bende.
Yapıştır.
Oldu benimki de.
Aa, tamam, süper. Bu da oldu.
Benim çarkım dönüyor ama. Çok iyi. İki. Yavaş dönüyor, şimdi hızlı dönüyor.
Kendi dönmesi lazım ama daha kendi dönmüyor. Evet. Dur bekle bakalım.
Birazcık daha tutalım.
Burası sömestr tatilinde 5 gün boyunca 450'ye yakın çocuğumuza bilim şenliğinde gerek böyle deneysel testler yapacağı, gerekse uzay çadırında uzayı keşfedecekleri, Ben Maker atölyelerinde kendi el becerilerini geliştirecekleri bir alan. Tabii milletlerin, ülkelerin ileri gitmesi, bilimle, fenle, muasır medeniyetlerin seviyesinin yakalanması bu çocukların merakıyla oluyor. Biz de sömestrde hem aileler için hem çocuklarımız için böyle bir etkinlik planladık. Gördüğümüz kadarıyla ilgi alaka da çok güzel. Çocuklar burada öğrenecekler. Belki işlerinden bugün ya da bu hafta deneyimledikleri tecrübeler sayesinde bilim adamları çıkacak. Ülkemizde hepimizi gururlandıracak insanlar yetişecek. O yüzden ben hem öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize, mesai arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sömestr için çok güzel bir etkinlik oluyor. Senin de oldu mu? Süper. Burası hızlı ya. Burası en hızlı masa burası galiba. Ha? He? Şimdi bunu nereye bağlayacaksınız? Bilmiyorsun.
Bitti benimki hemen.
Oraya yapıştıracaksın değil mi?
Yo, ben yaparım ama.
Belli mi ama? Daha belli değil.
Oraya mı yapıştıracağım?
Dur. Öğretmen söyleyecek şimdi.
Öyle mi? Öyle mi?
Bilmiyoruz ki. Bekleyelim bakalım öğretmen ne diyecek.
Evet.
Öğretmeni bekle. Çok güzel olmuş seninki.
Şu anda da sanal gözlükle tur atıyorlar efendim. Anladığım kadarıyla dağların üstüne çıkıyorlar. Yine denizlerin içine giriyorlar. Az sonra biz de deneyimleyeceğiz. Şimdi de sanırsam ufaklığımız yüzüyor. Atölyeler, gösteriler ve tabii ki çocukların burada sadece bilimi öğrenmiyorlar, bizzat kendileri dokunarak deneyimleyebiliyorlar. Osman Gazi Gösteri Merkezi'nde Osman Gazi Belediyesi'nin 19-23 Ocak tarihleri arasında sömestr tatilini bu güzel etkinlik alanında çocuklar için değerlendiriyor ve bu anlamda da herkesi buraya bekliyorlar.
Ben Maker atölyemiz çocukların ahşapları testere yardımıyla kestiği, daha sonra matkap ve zımparayla şekillendirdiği bir atölye. Atölyemize 10 yaş ve üzeri öğrencilerimizi alıyoruz. Özellikle küçük motor gelişimlerini destekleme amaçlı bir atölyemizdir. Ayrıca hayal güçlerini de destekliyor. Atölyemizde çocuklar hem bizim verdiğimiz şablonlar üzerinden hem de kendi çıkardıkları şablonlar üzerinden iki boyutlu ya da üç boyutlu materyaller elde edebiliyor.
Neler söylersiniz, önce sizi tanıyalım.
Ersen Allar, ben Osman Gazi Belediyesi Genç Spor Hizmetleri Müdürüyüm. Sömestr tatilinde çocuklarımıza müdürlüğümüzün bünyesinde bulunan tesislerimizde programlar düzenliyoruz. İlk etapta bu sabah mini voleybol şenliği başladı, turnuvası başladı. Kızlar kategorisinde. Ardından Osman Gazi Gösteri Merkezi'nde ise bilim şenliği atölyelerimiz başlıyor. Bu bilim şenliklerine yapay zekadan robotik kodlamaya, uzay çadırından VR gözlükle okyanus, uzay ve Petra antik kentini izlemeye kadar bir sürü etkinliklerimiz var. Aynı zamanda bizim müdürlüğümüzün bünyesinde bulunan hocalarımızla beraber yaptığımız BEM Maker atölyeleri, boyama atölyeleri, el işi atölyeleri de bu bilim şenliği içerisinde. Bu hafta 5 gün boyunca burada bu atölyelerden faydalanacak çocuklarımız, kardeşlerimiz. Amaç burada sporun kalbi Osman Gazi diyoruz. Onu hem tesislerimizde yaşatıyoruz. Aynı zamanda bilimin kalbi Osman Gazi diyerek bilim şenliği de yapmayı planladık. Katılım güzel. Beklediğimiz bir katılımdan daha fazlası var. Şu anda kayıtlarımız 500 kişiye yakın oldu. Tabii ki bunlar peyderpey atölyeler bazında olacak. Bir anda 500 kişi birden gelmiyor. 5 gün boyunca burada bütün Osman Gazi, bütün Bursalı hemşehrilerimizi bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Bu şenliğin en ilgi çeken noktası da minik kaşiflerin verdiği cevaplar. Özellikle o sanal gözlüğü denediklerindeki o hayal güçlerini az sonra sizlere izleteceğiz. Eğitmenler eşliğinde deneyimlemeyi öğreniyorlar burada, dokunmayı öğreniyorlar. Aynı zamanda teknolojiyi tüketmek yerine Teknolojiyi tüketmek yerine teknolojiyi anlamayı öğreniyorlar. Aslında en önemli avantajı da burada takım olmayı öğreniyorlar, soru sormayı öğreniyorlar. Bu da onların geleceklerinde geleceğin bilim adamları olmasını sağlıyor efendim.
Balıklar.
Balıklar mı var?
Yosunlar.
Yosunlar. Sen de içinde misin?
Ne? Evet.
Evet. Şu an ne yapıyorsunuz?
Geziniyoruz. Aa!
Ne gördün?
Ahtapot.
Ahtapot mu gördün?
Evet.
Kolları ne kaç taneydi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8.
Aa!
Çok mu güzeller?
Evet. Yumurta.
Yumurta. Neyin yumurtası?
Galiba balığa benzemiyor.
Balığa benzemiyor mu? Senin ismin ne?
Emre.
Emreciğim, başka neler görüyorsun? Çok mu güzeller?
Evet.
Nasıl, sen de yüzüyor musun içinde?
Evet.
Hadi ellerini uzat bakalım, kulaç at. Neye dokundun şimdi?
Böyle bir tane kayaya.
Kayaya dokundun.
Kaya insan yüzüne benziyor.
İnsan yüzüne benziyor. Tombul bir yüze mi? Şişman mı? Zayıf mı?
Zayıf.
Zayıf. Gözleri, kaşları var mı?
Yok.
Yok.
Kaşı yok ama gözü var.
Gözü var. Balıklar ne renk?
Her renkten var. Mavi, mavi var. Sonra sarı var. Yeşil var. Kırmızı var. Turuncu var.
Hemen yanından geçti galiba.
Evet.
Çıkar gözlüğümüzü. Merhaba, güzel miydi?
Evet.
He? Şöyle dön.
Kafam
Nerelerden geçtin? Dağların üstüne, denizlerin içine girdin mi?
Evet.
Evet, anlat biraz bakalım bana nasıl, neler vardı. Ben şimdi korkmayayım değil mi girersem içine?
Yosunlar vardı. Balıklar vardı.
Şimdi siz cesaret ettiniz, taktınız. Ben de cesaret edeyim mi?
Evet.
Çok güzel miydi?
Evet.
Nerelerden geçtin? Denizlerin içinde yüzdün.
Evet.
Dağlara çıktınız mı?
Evet.
Çok mu güzel?
Evet.
Korkmayayım değil mi? Bir yapayım ben de, deneyimleyeyim.
Evet. Evet.
Ya, gelsinler mi çocuklar buraya?
Evet.
Evet. Hadi el sallayın amcaya. Görüşürüz. Geleceği tasarlayanlar çocuklarımız olunca tabii ki bu anlamda da atasporlarını da işin içine katmak gerekiyor. Merhaba hocam. Siz de bugün bu bilim şenliğinin içindesiniz.
Merhabalar efendim. Evet.
Atasporuyla neler söylersiniz?
Evet, bu çocuklarımızın geçmişini unutmaması, aynı zamanda da şu anda spor olan bu okçuluk sporumuzla ilgilenmeleri neden? Fiziksel gelişimlerini sağlıyor. Çocuklarda dikkat dağınıklığı, odaklanma, konsantrasyon, aynı zamanda kaynaşma ve özgüveni sağlamış oluyor. Hem de fiziksel olarak gelişimlerini sağlıyor. Çünkü kol ve sırt kasları, aynı zamanda da boyunları ve bakış açıları çok farklı oluyor.
Aynı zamanda bu kulübümüzün en büyük özelliği çok şükür yaklaşık son 4 yıldır Avrupa'da Avrupa birincisiyiz, Avrupa şampiyonuyuz. Geçen Kıbrıs'ta olan uluslararası şampiyonada da orada da birincilikle bitirdik. En sonda çok şükür Güney Kore'de dünya şampiyonası vardı. Burada da dünya şampiyonu olduk. Bununla gurur duyuyoruz tabii ki hem Bursa'mızın adına hem de kulübümüzün adına. Aynı zamanda da gene dünyada ilk ve tek olarak bu okçu kızlarımızın hepsi profesyonel kılıç kalkan oyuncusu. Dünyada ilk ve tek tamamı kızlardan oluşan bir kılıç kalkan ekibimiz var. Bu güzelliklerle bunu buradaki çocuklarımıza, bu bilim şenliğine düzenlenmiş olan bu etkinlikte var olup bunları diğer çocuklarımızla paylaşmak istedik. Ve annelerimiz de burada, velilerimiz de burada. Hem onlara da ok attırmış oluyoruz böylelikle. İnşallah güzel şeyler olacak da buna inanıyoruz.
Takalım. Dağlar var. Çok güzel bir manzara görüyorum. Dağları görüyorum. Bulutlar var, gökyüzü var. Oo, çok güzel. Başkan Aydın, biz sadece parklar, yollar yapmıyoruz. Biz bu şehrin ve ülkenin geleceğini inşa ediyoruz. Osman Gazi Gösteri Merkezi'nde yaktığımız bu bilim meşalesi çocuklarımızın zihninde yeni ufuklar açacak. Bir çocuğun mikroskop başında duyduğu heyecan bizim için en büyük hizmettir. Tüm ailelerimizi bu heyecana ortak olmaya davet ediyorum dedi. Şenlik boyunca her gün farklı bir bilimsel temanın işleneceği programa sürpriz hediyeler ve eğlenceli sahne gösterileri eşlik edecek. Etkinliğin temel amacı ise yalnızca bilgi yüklemek değil, aynı zamanda çocuklara bilimsel bir bakış açısı kazandırmak. Uzman eğitimcilerin rehberliğinde hazırlanan içerikler sayesinde çocuklar analitik düşünme yeteneği, sorgulama becerisi, inovatif bir bakış açısı geliştirme, teknolojiyi sadece tüketmek yerine anlamlandırma ve takım çalışması becerilerini arttırma fırsatı bulacak. Her gün öğleden sonra düzenlenecek büyük bilim şovları ise patlamalar, dev köpükler ve görsel şölenlerle çocuklara unutulmaz anlar yaşatacak.
Tamam.
Şimdi herkes motordaki bantını çıkaracak. Harun.
Bursa Yıldırım Belediyesi kadınların ev ekonomisine katkıda bulunmalarını desteklemeye devam ediyor. İnce işçilikle ürettikleri el emeği ürünlerini doğrudan tüketicilere ulaştırmalarını sağlamak amacıyla Yıldırım El Emeği Çarşısı'nı hizmete açtı. Merkezi bir konuma sahip olan Yıldırım El Emeği Çarşısı hem bölge halkına hem de turistlere hitap edecek şekilde tasarlandı. Bursa Yıldırım'da Hanımeli Çarşısı açıldı ve Bursa Yıldırım Belediyesi'nin bu organizasyonda üreten kadınlarımız ve kooperatiflerimiz dahil olmak üzere hanımlarımıza her ayın çarşamba gününde bir yıl sürecek bir Hanımeli Çarşısı oluşturdu. Bundan sonra bu alanda sizler de Bursalılar olarak gelip buradan bu kadınlarımızdan, üreten kadınlarımızdan alışverişinizi yapabilirsiniz. Bursa Yıldırım Belediyesi'nin bir diğer projesi de e-ticaret sosyal sayfası oldu. Orada yine üreten kadınlarımızın yapmış olduğu ürünler satışa sunuluyor. İlgilenenlere bizler de duyurmuş olalım. Çarşı, takı tasarımından örgüye, tekstil ürünlerinden geleneksel el sanatlarına kadar geniş bir ürün yelpazesine sahip olup, kadın girişimciler için kalıcı bir ticaret merkezi olma niteliği taşıyor. Bu proje ile Bursa Yıldırım Belediyesi yerel üretimi destekleme çabalarına yeni bir boyut kazandırıyor.
İsmim Şehnaz Maden, Vatan Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi'nin yönetim kurulu başkanıyım. Bugün El Emeği Çarşısı kadınların emeğini ön plana çıkartabilmek için ve de tabii ki bütçemize kazanç sağlayabilmek için bugün buradayız. Yani Yıldırım Belediyesi'ne bu anlamda çok teşekkür ederiz başkanımıza ve de bütün yöneticilerimize. Bize çok destek oluyorlar. Bizim için bu çarşı yani can suyu olacak. Kışın malumunuz işler durgun. Buradan kazancımızla işletmemizi ayakta tutabilmeyi hedefliyoruz şu an.
Kadınların kendi emeğiyle oluşturdukları ürünleri ekonomiye kazandırmayı amaçlayan Yıldırım El Emeği Çarşısı'na eş zamanlı olarak hayata geçirilen Yıldırım E-Ticaret platformuyla da entegre bir şekilde faaliyet gösteriyor. Projede dijitalleşmeye yönelik önemli adımlar yer alıyor. Ürünlerini hem ulusal hem de uluslararası e-ticaret sitelerinde listeleyebilecek ve fotoğraf desteği kapsamında belediye ürünlerin profesyonel çekimini ve kargolama süreçleri hakkında danışmanlık hizmeti sağlayacak. Bursa Yıldırım Belediyesi'nin bugün içimizi ısıtan çok önemli bir organizasyon oldu. Hanımeli Çarşısı bugün ilk defa hizmete girdi. Yanımızda başkan yardımcılarından Ayşe Ertan Hanım var efendim. Daha önceki yapmış olduğu işleri de soracağım ama ben buraya noktaya gelene kadar önce e-ticaretten bahsetmek istiyorum. Üreten kadınlarımızı sosyal platforma taşıdınız. Orada eğitimler veriyorsunuz ve aynı zamanda da bu alanda da zaten belediyenin yetkili isimlerinden birisiniz. Neler söylersiniz?
Şimdi evet, dediğiniz gibi soğuk havada sıcak bir ortam. Malum hanımların olduğu her yer güzelleşiyor ve ısınıyor. Bu çarşı, yani pazar olayına sonradan gelelim. İsterseniz e-ticaretle alakalı. Malum yapılan kadınların kendi evinde olsa, gerek evinde gerekse kooperatiflerimizde, yılmek kurslarımızda birçok hanımın ürettiği ürünler oluyor. Ama tabii ki de bunları sadece üretmek, tabii biz bu işin eğitimini veriyoruz, üretimiyle alakalı, gerek yılmek kurslarımızda gerek kooperatiflerimizde. Fakat bunlarla alakalı asıl önemli olan bunun satışıyla ilgili bir pazar oluşturulması. Tabii baktığınız zaman sıcak pazarlar oluşturulabiliyor. Gerek kooperatiflerin alanlarında olsun, gerek yaptığımız el emekleri festivallerinde. Ama genel anlamda gerek Türkiye çapında gerek dünya çapında bu satışın yapılmasıyla alakalı da çağımızın e-ticaretini kullanmamız gerekiyor. Bununla ilgili de biz hanımlara güzel imkanların olduğu bir platform sunduk. Bu imkanlar nedir? Malum bu e-ticaretle alakalı yapılan işlerde belli bir komisyon oluyor. Ama anlaştığımız firmayla sıfır komisyon, kargo ücretini belediye karşılıyor. Sadece ürünlerini getirip orada pazarlayabilecekleri bir e-ticaret alanı oluşturmuş olduk. Bu anlamda desteklerimiz sürecek. Biz bunu bir ay, daha sonra bir ay daha, daha sonra bir ay daha uzatmak suretiyle 3 aya tamamlamayı planlıyoruz. Bu süreçte de tabii ki de hem bunu deneyimlemiş olacaklar hem de bununla alakalı kendilerini biraz geliştirmiş olacaklar. Gerek katalog çekimleri olsun, gerek o firmanın tanıtımıyla alakalı her şeyi biz üstleniyoruz. Bu anlamda sadece onları üretip getirip o e-ticarette satışa sunmaları kalıyor yani.
Çok büyük bir destek. Aslında dayanışmanın da en güzel örneği Ayşe Hanım. Bugün de yine bu dayanışmanın, ekonomiye katkının bir örneğini burada bu çarşıyla bir yıl sürecek bir etkinlikten, olaydan bahsediyoruz. Neler söyleriz?
Bununla alakalı da tabii baktığınız zaman bu ürünlerin sıcak satışı da hem hareketlilik anlamında hem birbirlerini tanıma anlamında hem de ürünlerini gelen kişilere tanıtma anlamında önemli. Bununla alakalı bu pazarı kurmayı tercih ettik. Özellikle de Gökdere'yi seçtik. Burayı seçme amacımız lokasyon olarak her iki bölgeye de gerek Osman Gazi gerek Yıldırım'ın tam kesişme noktasında. İkincisi de ulaşım kolay, metro istasyonuna yakın, aynı zamanda da bir birleşme noktası. Şimdi biz bunu ilk defa yapıyoruz. Bunun bir güzel tarafı da şu. Normalde sadece kooperatifler ve işte belirli mağazaları veyahut da dükkanı olanlardan ziyade evinde de bu işi yapıp satmaya çalışan veyahut da bir şekilde işte sosyal medyadan vesaire işte sosyal platformlardan ürünlerini satmaya çalışan hanımlara da burada yer verdik.
Bence en güzel tarafı o. Şimdi çarşıyı, pazarı gezdiğinizde göreceksiniz. En çok ondan bahsedecekler. Evimde ben bunu yapıyordum. Evimde satmaya çalıştım ama böyle bir pazar alanı oluşturdunuz. Bundan dolayı çok mutlular. Onların da önünü açma adına güzel bir iş yaptığımızı düşünüyorum.
Ben Filiz Yıldırım, Bursa Artvinler Konfederasyonu'na bağlı bir derneğiz. Bugün burada dernek üyelerimizle beraber el yapımı, evde yapılmış taze ürünler getirdik. Dernek olarak ilk defa yer alıyoruz. Bayan arkadaşlarımız evde yaptıklarını bize söylediler. Katılmak isteklerini bize bildirdikleri için. Yani güzel bir uygulama bence ayda bir değil, bence haftada bir kere olmalı. Çünkü neden? Evdeki hanımlarımız üretiyorlar, geliştiriyorlar ve daha fazla olması için destekliyoruz.
İnsanlara hal hatırı sorarlar, kamerayla ürünleri çekerler, röportaja sokak sokak gezerler. Adınla bin yaşa sen Nüket Hanım.
Bursa Yıldırım Belediyesi üreten kadınlarımızı hem kooperatifler hem de evde kendi el işlerini yapan kadınlarımıza imkanlar sağlamaya devam ediyor. Aynı zamanda e-ticareti de kurduğunu söylemiştik sosyal platformda. Bugün de burada Hanımeli Çarşısı'nı açıyor. Kadınlarımızın dayanışmasını, ekonomisine katkıyı devam ettiriyorlar. Ebru Hanım, siz neler söylersiniz? Öncelikle sizi tanıyalım.
Yıldırım Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürüyüm ben, Ebru Yüksel. Yıldırım'da 15 tane kadın kooperatifimiz, bizde üst birliğimiz var. Evet, e-ticarete başladık. Bütün festivallerde yer alıyor kooperatiflerimiz. Her platformdalar. Hem tarımda hem de ticari alanda faaliyet gösteriyorlar. Burada da her ayın ikinci çarşambası Hanımeli Çarşısı'yla hem evde girişimci olup üreten kadınlarımız hem de kadın kooperatiflerimiz satışlarını gerçekleştirecekler. Bireysel ve firma bazlı satışlar mevcut.
Hanımeli Çarşısı'nın detaylarına baktığımız zaman bir diğer detayını da hemen söylemek istiyorum. Hayvan dostu belediyeden bahsedebiliriz. Yıldırım Belediyesi'nin yapmış olduğu özel bir çalışma var. Hemen yetkiliden dinlemek istiyorum ben.
Evet. Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Yıldırım Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürü Mehmet Akif Ergüvenoğlu ben.
Bugün elimde böyle bir paket var.
Evet, bu paketimiz, bu ürünümüz Yıldırım Belediye Başkanımızın da desteğiyle, katkılarıyla biz sahipsiz sokak hayvanları için Yıldırım Belediyesi Rehabilitasyon Merkezi için artık yemeklerden mama üretiyoruz. Bu kamu kurumlarının yemekhanelerinden, hastanelerden, restoranlardan, büyük iş yerlerinin yemek artıklarını alıp bunu kendi tesislerimizde işleyip mamaya dönüştürüyoruz ve kendi barınağımızda sahipsiz sokak hayvanlarına bu mamaları teslim ediyoruz. Sağlıklı bir şekilde mama tüketmelerini sağlıyoruz. Yaptığımız işlerin, güzel olan işlerin her tarafta duyulmasını, görülmesini ve diğer belediyelere de örnek olmasını, onlar tarafından da örnek alınıp oralarda da uygulanmasını istiyoruz. Bu sebeple geldik. Yaptığımız işi insanlara anlatmaya geldik. Teşekkür ederiz bu imkanı bize verdiğiniz için.
Yıldırım Hanımeli Çarşımız hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Burak girme, girme, girme.
Başkanım böyle bakabilir miyiz?
Herkese hayırlı olsun. İnşallah bundan sonra da devam edecek.
Evet, Yıldırım Hanımeli Çarşısı'nı 2026 Ocak ayı ile beraber açmış olduk. Gökdere pazar yerimizde bundan sonra her ayın ikinci çarşambasında burada bu çarşı tüm şehre hizmet edecek inşallah. Metro istasyonunun hemen yakınında bulunmasıyla birlikte de tüm Bursa'ya hitap eden insanların rahatça ulaşabileceği bir çarşı oldu burası. Bugün 200'den fazla standımız açık. Kadın kooperatiflerimiz bireysel katılımlarla beraber çok hareketli bir alan oldu. Hava soğuk olmasına rağmen ciddi bir ilginin olduğunu görüyoruz. Bahar ayıyla beraber buranın Bursa'nın en uğrak Hanımeli Çarşısı olduğunda inşallah görmüş olacağız. Bugünden onu gözlemleyebiliyoruz. Tüm kadınlarımıza bereketli olsun inşallah. Hayırlı işler diliyorum.
Dijital platformlardaki alıcılar, Yıldırım Emeği markası altında en kaliteli el işlerine tek bir tıkla erişebilecek. Bu proje, yerel yönetimlerin dijital dönüşüme yaklaşımını yansıtan örnek bir çalışma olarak değerlendiriliyor.
Tabii ki, tabii ki başkanım, evet. Yo, yine de işte çay ikramlarınız, ısıtıcı ikramlarınız gayet güzel. Gayet ince düşünülmüş.
Hayırlı işleriniz olsun.
Çok teşekkürler.
Ama buradan bir hediye de alalım.